Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca World oynuyoruz. Şimdi oyunumuza girdik. Bugün videomuza çok hızlı giriş yaptık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. 41 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakayım şapkalı. Arkadaşlar, Toca Boca'yı sevenler ve bilmeyenlere anlatıyorum. Şimdi burada Bob Kent diyor ya, işte oraya girin. Burada işte buraya gidiyorsunuz. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Yani şöyle girerse. İşte bakın, ben çoktan bir hediye aldığım için buradan her cuma hediye diyor ya, her cuma istediğiniz hediyeyi alabiliyorsunuz. Bakın buradan çalabilirsiniz. Eğer nasıl götüreceğim diyorsanız, hani şurada iki tane çocuk ve insan var ya, işte istediğiniz oyuncağı şöyle veriyorsunuz, götürüyorsunuz. Evet, böyle. Şimdi unutmayın arkadaşlar, her cuma istediğiniz hediyeleri alabilirsiniz. Bakın burada şey bile var. Ne yapıyorsun? Neyse, şimdi evimize dönelim. Sanırım nereden dönüyorduk? Sanırım buradan, evet. Şimdi de bizim evimiz neresi diye sorarsanız, bakın burası. Bizim evimiz bura. Bakalım dağıtmışlar mı evimizi? Bakalım. Yok, dağıtmamışlar. İşte arkadaşlar, şunlar da her cuma ücretsiz hediyeler, sınırsız hediye vardı ya, işte ben de onlardan çıkardım. Bakın bir sürü hediyeler var. Arkadaşlar bir yandan şurada geldi, ben de hiç bilmiyorum. Hadi uyusan. Bakın işte hediye bu. Ha? Fotoğraf çekebiliyormuş arkadaşlar. Böyle asabilirsiniz. Bakın asılıyor, asılmıyor. Arkadaşlar neden asılmıyor hiç anlamadım. Asılsana. Neyse orada kalsın işte. Güzel durdu. Şimdi arkadaşlar evimiz yani dağınık, bayağı çok şey var arkadaşlar. Bakın burada tembel hayvan bile var. Kirpi mi şu ne? İşte bilmiyorum. Allah. Arkadaşlar bakın gece oldu. Hadi, hadi oğlum sen de hadi uyu artık.
Arkadaşlar ne diyecektim? Bu kız oyunu sanmayın. Herkes oynayabilir. Yani dalga geçmeyin. Seviyorum. Bakın burada her çeşit ürün var. Şimdi iyi, her yeri de ıslatmışlar ha. Çok gerçekçi bir oyun ha arkadaşlar. Bu nereden geldi şimdi ya? Evet arkadaşlar, şu tabak mı işte bardak şöyle koyabilirsiniz. Ana şöyle koyuluyor. Oha. Ana. Bunu o ne? Bunu sevdim. Hep dağıtmış. Vın vın vın. Neyse. Şimdi dürbün neden burada? Sorabilir miyim? Yaramaz çocuk bu. Çok yaramaz o. Dürbünümüzü oraya koyalım. Bunu da buraya. Hep dağıtmış ya. Yaramaz bu arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neden sığmadı? Heh, sığdı. Bakın arkadaşlar, hep tabakları atmış böyle. Tabakları da oraya koyabilirsiniz. Bir saniye. Şu niye var? Allah Allah. Yani hayal gücümüzü geliştiren bir oyun sanırım. Neden olmuyor? Heh. Tek tek oluyormuş. Sukuşilerini de verdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizin tanıdığınız, yani ben sizi tanıyorsam eviniz yakınsa buraya verebilirim. Arkadaşlar pardon da orada neden bir sarı bok var? Bakın. Bildiğiniz sarı bok. Ve bu dünya nereye geldi? Allah Allah. Evet. Televizyon hep elektrik masrafı ödüyor ya. Hep masraf geliyor arkadaşlar. Uyan uyan. Kahvaltı Allah. Uyan lan, kahvaltı hazır. Heh, sen de uyan lan. Bekleyin, ben şimdi kahvaltınızı hazırlıyorum. Arkadaşlar bizimki de hep sabahlıyor ha. Sabaha kadar uyuyor. Bek. Allah neyse. Aman. Heh, gel lan buraya. Dürbün de şurada kalsın arkadaşlar. Şimdi siz bence bir peynir yiyin.
Burada mı yiyecek? Gelin burada yiyin. Allah. Çok eşya var arkadaşlar. Şöyle süt. Bu neyse işte ne? Tofu ne oğlum? Ay, şurada. Aa, her yer döküldü. Alın ketçap da yiyin. Çok saçma bir kahvaltıdır. Ketçap ne alaka? Siz bir şu ne? Üçgen peynir mi? Ay bu ne? Çok dağınık arkadaşlar. Aa, burada da yemekler varmış. Ana. Bunlar da oluyor mu? Aa, oldu. Bir tane daha ekmek lazım herhalde. Bu ekmek değil ama oldu. Çok saçma bir yemek yaptık. Neyse. Gelin yiyin. Gelin. Sen de otur şuraya. Al bakalım. Al bakalım. Yesene. Durun. Lan. Arkadaşlar elim çarptı. Kusura bakmayın. Yani güzel bir oyun. Bilmiyorum. Arkadaşlar benim de bir tane kuzenim var. O da hep Toca Boca oynuyor. Oldular hatırlar. Adı Defne. Diğeri de Kerim Asaf. Oldlar hatırlar. Yediniz mi? Şu neden yemiyorsa. Tok herhalde. Gel sen uyu. Uyu sen. Hey. Doydun mu sen? Ah, sen de onunkini iç. İçsene. Ah işte. Pek bu ne lan? Aa, makarna. Herhalde bu ablamız Çinli. Çok Çinlilere benziyor. Yani çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ben bayağı bir sevdim. Neyse hep evde duruyoruz. Bence bir keşifler yapalım. Aa, berber. Bakın berber de burada. Şimdi bir çocuğumuzu tıraş edelim. Ay bu ne? Seni tıraş etmeliyiz. Ama nasıl ediliyor?
Şey arkadaşlar. Neydi? Heh. Şey tıraş nasıl yapılıyor? Öğretin mi? Ben bilmiyorum. Ay abicim ne yaptın kazıtmışsın kendine. Adam kendini kazıtmış arkadaşlar. Ama ben de sen bir su iç. Lan. İç. İç. Burada da süpürgeler var. Önce biz senin saçını pembe yapalım. Aa, çok güzel oldu. Şimdi sana bir kıyafet giydirelim. Oo. İçtin mi? Çocuğum suyunu içersen neyse. Gel sen bir otur şöyle. Sen de şunu giy. Senin saçını da gel maviye boyayalım. Yok be, mavi yakışmadı. Senin saçını da hadi Türk olsan. Kırmızı koltuklarla aynı oldu. Dur senin kafanı yıkayalım. Fış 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 fış. Oh. Seninkini de yıkayalım. Fış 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 fış. Oh, çok güzel oldu. Nerede tıraş burada mı yapılıyor? Şu an tarakla onu şey yapıyorum. Gel seni de yapayım. Şık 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 şık. Oh. Saçını da düzleyelim bence senin. Gel lan. Gel. Arkadaşlar eşyalar çok küçük olduğu için alamıyorum. Şu an alamadım. Ha, bunu aldım. Gel sana da yapalım. Oh. Yandı la yandı. <laughs> Ne anladın? Heh, mutlu oldu. Sen de mutlu ol. Gül sen. Gülün siz. Ana. Bu nedir? Tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Aa. Ben buraları hiç Peki Caddesi'ne gireyim bakayım. Arkadaşlar hiç girmediğim Şimdi şu an hiç gitmediğim yerlere bakıyorum. Bence ben kendi şehrime döneyim de. Şehrim nerede? Heh, burada. Benim en sevdiğim şehir. Daha güzel, çok tatlı. Şimdi herhalde burası kıyafet mağazası. Cami de olabilir. Sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Allah pardon.